Bütün bunlar saçmalık. O hırsız komiser yüzünden bütün hayatım mahvolmak üzere. Bu evliliği asla kabul edemem ben. Hayatımı çekilmez hale getirdi. Kendi rahat rahat uyuyabiliyor ama. Şimdi ona hak ettiği dersi vereceğim.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Delirdin mi? Uyuyan bir insana su dökülür mü hiç?
Bunu sen istedin. Benim yatağımda uyumaya nasıl cüret edersin sen?
Yataktan başka nerede uyunur söyler misin?
Herkesten bir şeyler çalıp kendi hayatını idame ettirmeye alışıksın. Ama beni başkalarıyla karıştırma. Hayatımı, odamı, yatağımı çalamazsın. Şimdi git buradan, defol hadi, git.
Bana bak. Ben de senin odanda, senin yatağında yatmaya meraklı değilim zaten. Anladın mı? Ayrıca her ne oluyorsa senin yüzünden oldu. Sorumlusu sensin. Şimdi yatağını al ve başka bir yerde uyu. Ben burada uyuyacağım.
Öyle mi? Asıl senin yüzünden bütün bunlara katlanıyorum ben. Sana buradan gideceksin dedim. Çabuk kalk oradan. Gidiyorsun. Git diyorum sana. Git buradan. Hadi.
Tamam mı? Hı? Bitirdin mi? Al o yastığı ve git başka bir köşede uyu. Ben burada yatacağım.
Bu benim yatağım. Sen asla burada yatamazsın.
Sana bunu çok ağır ödeteceğim.
Yanlış insana meydan okuyorsun. Ben kimseden korkmuyorum. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.